İlla arkadaşlar bunları da kıracağız. Tamam. Sana G G. Arkadaşlar normalde oyun bu kadar kasmıyor. Video çekiyorum diyor galiba. Normalde tüm videolar hiç, tüm oyunlar hiç böyle kasmıyor. Tamam bozuk tablet ama kasmıyor. Şu an arkadaşlar vuruyorum vurmuyor. Ha şimdi vuruyor. Arkadaşlar mesela şu an dondu. Ben şöyle bir döndüreyim. Vuramıyor şu an. Dondu. Yani şu an şu an arkadaşlar dondu. Şu an. Şu an düzeldi. Arkadaşlar bu arada ben yanlışlıkla ses borusuna dokunuyormuşum. İlklerde birazcık bir şey olabilir. Şu an dondu arkadaşlar. Bak ben hiç dokunmuyorum. Ha, şimdi oldu. Arkadaşlar galiba Hı. Tamam. Arıyoruz. Abi neden bu kadar donuyor? Vuramıyorum da ben. Arkadaşlar çok donuyor ya. Bundan sonra arkadaşlar size göstermeyeceğim bir map oynayacağım yani. Size göstermediğim. Oyunu bilmeyenler için. Oyunu bilenler zaten oynamıştır. Büyük ihtimal. Arkadaşlar oyunu bitirmek çok zor çünkü sadece bu level'lar yok. Arkadaşlar kasmasaydı ben bunları alırdım ya. Bunu çok kasıyor. Abicim. Kaçabilir miyiz? Arkadaşlar şu an ben oyun bug'a girdi, ben dokunmuyordum. Şu an. Güzel. Ah. Oyun. Sen bir aradan çekil kardeşim. Hı. Hı, tam da gitti. Arkadaşlar içeri girerken birazcık kastı. Şu an iyiyiz. Şu an kasma hiçbir sıkıntı yok. Ama arkadaşlar size şöyle bir tane silah kullanacağız. Oyunları bilmeyenler için. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler iyi, iyi izlesin. Çünkü silah kullandıracağım arkadaşlar. Şu adamın elindeki silah kullanacağım. Çok kasıyor. Üçünüzü de alırım. Öldürürüm. Gelin. Arkadaşlar silah şu. Şunu kullandıracağım. Aug'u falan da kullandırmayacağım. Arkadaşlar bu arada Aug'u bir canlı yayında kullanmıştım. Şu an belki izleyemezsiniz, bilmiyorum. Kullandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte böyle. Bunların daha devamlı gelmesini istiyorsanız yirmi like. Buna yirmi like. Ben arkadaşlar ee, sesler gelebilir. Çünkü kardeşlerim oyun oynuyor içeride. Brawl Stars. Kardeşlerim derken yani iki tane kardeş. Evet şunları da alayım. Kardeşim sen gel be. Of of of. Ya zombiler sıkıntı. Şu adamı alamazsam ben de sıkıntı olacak. Arkadaşlar çünkü son can. Bu arada tüm, tüm zombileri açmışız.
Gel. Üzerindeki paraları alalım. Para çok kıymetli. <laughs> Oy. Neyse. Evet arkadaşlar, şu adamı kurtaralım bir dakika. Şu adamı kurtarmadan önce şu bok torbasını yapalım. Yeah. Gel kardeşim. Bu ne tip oğlum? Sen kimsin? Seni annem baban seviyor mu? Hadi gidelim. Abi bir dakika. Aferin atla. Çok iyi atlıyorsun da ben seni kavgalara bulaştırmayacağım. Derdim. Demez olaydım. Gel. Gel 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 arkama gel. Gel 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 gel. Ya onu da yapıyordum ama. Şu adamdan uzaklaş. Çünkü adam benimdir. Uy. Abi can bitti. Artık kimse bulaştırmadan geçmemiz lazım. Ya adamı öldürüyorsun ama. Vay. Oh my god, ben kaç can? Ha doğru, üç can. Can yüksek. Ya çık oradan, çık, öleceksin öleceksin mavili. Tamam, mavilinin kafasına. Senin kaç canın kaldı lan mavili? Gel. Morlu gitti. Morlu muydu hatırlamıyorum. Ya bak şu da aynısı. Aynı şey. Vay, mavili de vuruyor. Kardeşim sen büyüdüğünde adam mı oldun? Hadi gel. Keşke bir helikopter çıksın. Aha. Üf. Üf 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 üf. Mavili, benim amacım seni korumak, hadi gel. Abi mavi, mavili ama bu birazcık daha koyu. Ulan. Bittin oğlum sen. Şimdi sadece yiyeceğim ben. Çünkü amacım bu. İkinize de buradan vurursam o da hiçbir şey yapamayacak. O da hiçbir şey. Bu da. Arkadaşlar bu videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız beğenip like atın ve abone olun. Beğenip like atın. Sen gelmeseydin keşke.
Daha ölmedim mi? Tamam aynen ölmeyin ölmeyin. Sıkıntı. Sıkıntı olmasın bize birazcık. Bize sıkıntı yapıyorsunuz ölünce. Sonra hapis hapis. Ne diyorum oğlum ben? Ci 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 ci. Şunu indirdik. Şunu, şunu da alalım. Öldürsek bile paramız olsun bari. Ha, tamam. Elmaslar daha ne? Elmasları al. Tamam yes. Tam sekiz yüz elmas. Efsane. Düşün bakayım oraya. Ya da ben sizi böyle alayım. Anlaştık mı? Anlaştık. Tamam. Oy oy oy. Maviliden de. Mavili tipsiz mipsiz ama iyi vuruyor. Kalıp yok o kadar. Hadi gel. <clears throat> Kır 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 kır. Gel mavili. Gel, kaç dakika oldu? Ana mavili çiçeği olacak. Dur bir dakika mavili. Mavili mavili mavili. Mavili seni öldürtmeyeceğim. Her bölümde ölüyorum. Bakalım. Evet. Tam video devam ediyor. Yes. Ana işte sıçtık. Hop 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 hop. Mavili gel. Ölmemiş. G Park. Şu an bunları öldürmek daha sıkıntı. Şeyden daha önemli. Elmaslar. Almış zaten. Yes güzel. Ya durun. Bir durun ya. Bir çıkın bir. Aradan bir çıkın ya. Aradan çıkın diyorum da zaten onlar da dövüş. Pis, pis bebeleri pisten alalım. Neyse bitti galiba. Yani mavi galiba biz kapıda bekliyor. Kapıda mı bekliyor? Gel bak. Seni burada bir teslim edelim. Sağ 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 sağ. Öyle işte öyle bir şey. Sağ salim ha. Unuttum bir an lafı. Sen gel gelene kadar ben bunu alırım diye. Hadi bakayım o da gitti. Oh.
Bu arada arkadaşlar e, kuzenim Ali Baba'nın kanalında bulabilirsiniz. Aşağıdan diyorum. İ butonu. Arkadaşlar bugün bayağı bir canlı yayın açtım. Hiçbirini galiba hiç, yani göremediniz çünkü sildim galiba. Bunu da söyleyeyim. Yani söylemek istedim neden sildim. Ya bir yürü git ya. Sen bir yürü git ya. Gel gel. Aferin gel. Oo bak bu zor. Bunu kırmamız lazım. Kırıldı. Kırıldı. Hayır. Şimdi kırılır bence. Hayır. Oo çok sağlam. Kırıldı mı? Ah kırıldı. Yes. Oo. George ne yaptın ya? Tamam. İkinizi de alayım. Gelin. Ben neden alamıyorum sizi? üç yüz taş boşuna gidecek şimdi yine. Bir can için. Aa bitti. dört yüz. Verdim hadi. Ver dediniz verdim. Ver demediniz ama. Heyecan olsun. Gel aşağı in. Aşağı in. Aşağı in. Kendime biraz dört yüz taş zor birazcık. Neyse. Gel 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 gel. Sen daha ölmedin. Ölmüş. Çıkayım. Ee, hop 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 hop. Hop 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 hop. Ya. Kardeşim sen beni alacağını mı düşün? Sen beni alacağını mı düşün? Evet öyle düşünüyorum. Ama öyle olmadı. Şu an, arkadaşlar şu an hiç kasmıyor biliyorsunuz. Sesim de inşallah düzgün geliyordur.
Ee, arkadaşlar çünkü sesimde boğuluk oluyor. Bak, baktım hep. Tablet tabi bozuk. Telefondan da videolar gelebilir arkadaşlar. Tamirden bir gelsin. Korona bitsin. Zaten bitmek üzere. Düşüyor. dokuz yüzlerin altına düşüyor. Neyse biz devam edelim. Ee, gelin. Abi dur alamıyorum. Abi kardeşim senin aldığın kılıcı ben alsam zaten var. Kullansam var ya. Sen şu an bitmiştin. Wow wow wow. Şunu ben bitireyim ya. Bitireyim mi? Bence de bitireyim. Bence de bitireyim. Hop hop hop. Oy, üçlü combo. Ama mavi daha gitmemiş. Mavi? Oğlum sen nesin? Neydin sen? Abi can bitti be. Can bitti. Yes, doğru üç can veriyordu değil mi? dört yüz olunca. üç can da hatırladım hatırladım. Ya üç ya da iki. iki idi, ben yükselttim galiba, şimdi üç verecek. Öyle mi dedi? Neyse ya şu robotu bir atlatalım. Robot işimize yaramaz. Koşa koşa gelmedi. Aferin. O zaman dayan ye. Oo. Kalk ayağa. Hadi be. Az canım varmış. Birazcık hareket yapmak istiyordum ama kırıldı. Bitti. Bitti galiba. Bitti zannettim. Oha. Sonra ne kadar şey koymuşlar. Zor. Zor değil aslında, ani çıktı. Hemen bu da bitti. Aa, beş yüz toplamışız. sekiz yüz toplamamız lazım. üç yüz kırk dört daha. sekiz yüz bilmem ne toplamamız lazım. Ama level'ı geçiyoruz ya da o da iyi. Ya kardeşim ya şu silahlardan ben de almak istiyorum ama yok işte. Bulan var, bulmayan var. Bulana, bari bulmayana sıkmayın. Silahları benden mi çaldınız oğlum? Arkadaşlar bir de ben hemen şu map'te bitsin size bir şey göster. Ya bir vuramadım ya. İyi o zaman siz istediniz. İstediniz dedim, ben gidiyorum ya. Hı. Heh be. Başladı artık gerçek.
Vurma ya. Hah, ikisini. Yes. Tam buralarda sıkıntı yoksa ben geçiyorum. Bah, bitti level. Sonunda video çok uzun olacak diye korkuyordum. Sonra yüklenmesi iki saat sürecek. Evet. Oo, tabii çok sıcak. Arkadaşlar on ikiye geçtim üç yıldızla. Arkadaşlar zombi var. Jump jump var. Mesela ona basınca böyle. Tüm mapleri gösteriyorum arkadaşlar bilmeyenler için. Bundan da like istemeyeceğiz. Adamlar falan çıkıyor. Camları kırabiliyor. O iki kat atlamış. O görmeden iki tane adam aldım. Yani öldürmek için. Aa bak mesela altlardan bunlar düşüyor. Mesela şimdi ben alta düşmek istiyorum çünkü onları almak için. Bu arada arkadaşlar altta kalan ölüyor. Yani yanıyor. Şimdi mesela bir altta kalalım, görün arkadaşlar. Altta kaldık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Game over yazacak. Game over. Bitti. Ve arkadaşlar diğer zombi modu. Daha bir level yaptım. Bu defans. İstediğin modu seçiyorsun mesela böyle. Bunları kırıyorsun ama arkadaşlar bunları tekrardan geliyor. Şimdi iyi izleyin. Tam burada durayım. Bak geldi. Arkadaşlar tam burada tam burada kalayım bakalım nasıl. İşte arkadaşlar bu mod da böyleydi. Ee, bir de daha fazla videolarını istiyorsanız yirmi like gelsin ve abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.